Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Aman desinler desinler, şeker yesinler. Şu kız yoluna yanmış desinler. Tatlı dillim, güler yüzlüm, oy ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Beyaz giymek buz olur, siyah giymek söz olur. Kırmızı buğday, ay ayrılmıyor sevimden. Sevgili izleyenler, çok yakında sizlerle bu frekansta sizlere hitap edeceğim. Kilimlinin assolist olarak sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, hoşça kalın.